Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulü Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. İmam Maturidi'nin Tevatül Kur'an tefsirinden Bakara Suresi 96. ayet okuyoruz. Şundan emin ol ki onları puta tapanlar da dahil insanlar içinde yaşamaya en düşkün kimse olarak göreceksin. Yahudilerden her biri 1000 yıl yaşamasını arzu eder. Oysa ki uzun zaman yaşatılması onu azaptan asla uzaklaşacak değildir. Allah bütün yaptıklarını görmektedir. Şundan emin ol ki onları bulacaksın, göreceksin. Yani Yahudileri insanlar içinde yaşamaya en düşkün kimseler ve ölümden hoşlanmaya en düşkün Yahudilerin dünya hayatına düşkünlüklerini iddialarında gayri samimi olduklarını gösterir ve puta tapanlardan da düşkün. Yahudilerden her biri 1000 yıl yaşamasını arzu eder. Oysa ki uzun uzun yaşatılması onu azaptan asla uzaklaşacak değildir. Puta tapanlarla mecusileri kastetmektedir. Yani Yahudiler dünya hayatında mecusilerden daha düşkündür. Çünkü mecusiler yeniden dirilmeye ve kıyamete inanmamaktadırlar. Yahudiler ise inanırlar. Yeniden dirilmeye inanmaları ve kıyameti tasdik etmelerine rağmen dünya hayatına bunlara inanmayan mecusilerden daha düşkündürler. Bir de şöyle demiştir. Puta tapanlar diye başlayan kısım yeni bir cümle olup ayette Yahudiler ile putperestler arasında karşı karşıya gelme durumu yoktur. Buna göre mana şöyle olur. Puta tapanlardan yani mecusilerden her biri 1000 yıl yaşamasını arzu eder. Çünkü onlar aralarında şöyle derler. 1000 yılın Nevruz ve bayramında bulunup ziyafete konasın. Farsça olarak da 1000 yıl yaşasın diye ifade ederler. Allah Teala dünyada uzun yıllar yaşamanın kişiyi ahiret azabından kurtarmadığını ve ondan uzaklaştırmadığını haber vermiştir. O da ayetin şu kısmıdır. Oysa ki uzun zaman yaşatılması onu azaptan asla uzaklaşacak değildir. Bu şu ilahi beyana benzemektedir. Ne dersin? Biz onları yıllarca yaşatıp nimetlerimizden faydalanırsak, sonra da önceden haber veren azap başına gelse, yaşatıldıkları mutlu hayat kendilerine ne fayda sağlayabilir? Allah onların yaptıklarını görmektedir. Bu da tehdit içermektedir. Velhamdülillah.